Merhaba arkadaşlar. Gölbaşı'ndayız. Ulaş Bey'in 149 metrekare 3+1 dairesinin boya çalışmasını yapıyoruz şu anda. Boyacılarımız dış cephede birinci kat uygulamasını gerçekleştiriyorlar. İçeride bir arkadaşımız strapiyer uygulamasını yapıyor. Bugün ve yarın da kenet çatı taşeronumuz dairemizdeki ufak tefek rötuşlar için burada olacak ve boyacılarla birlikte çatı işlerini de yaparak dış cephedeki son halini almış olacak dairemiz. Çatı alınlarımız beyaz oluyor. Yine saçak ve duvar rengimiz ise gri renk tercih edildi bu dairemizde. Kamera ve aydınlatma kabloları dışında herhangi bir kusur gözükmemekte. Onlar da montajları yapıldığında şık bir görünümü olarak verecekler bize burada. Yine kapımızın montajı yapıldı. Antrasit kanatlı kapımız. Yine tam karşısı yemek salonumuz olacak. Çatı detayımız daha önce de anlatmıştık. Çeliklerimizin üzeri ahşapla kaplanarak son dokunuşları yapılacak dairemizin. Şöyle uzaktan şöyle bir salonu göstermek istiyorum. Çok ferah, geniş, rahatlıkla ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek bir salon. Tam karşısı mutfak bölümü olacak. Hemen yanı büyük camımızın olduğu ferah alan, yemek masamızın konumlanacağı yer olacak.
Tam karşıda gördüğümüz kapımız banyomuzdu. Burada seramiklerimiz yapılmıştı. Biz alçısını çekmiştik son videomuzda. Şimdi kaba alçıdaydı tabi. Saten alçısı iki kat çekildikten sonra şu anda stropiyerleri imal ediliyor. Henüz boyanmadığı için, yaş olduğu için alçıda farklı tonlar görebiliyorsunuz. Kuruduğunda ve boyandığında herhangi bir problem, renk ton farkı olmayacak. Bu alan komple yaş. Saten alçısı yapılmış. Biz kontrollerimizi yaptık. Şu anda mevsimsel olarak bizi bekletiyor dairemiz. Boya uygulamasından sonra da parke için hazır olacak dairemiz. Çocuk odasıydı gezdiğimiz oda. Burada bir misafir odamız vardı. Burası da yatak odamızdı. Ustamız burada stropiyer imalatını gerçekleştiriyor şu anda. Burada hemen arkada ebeveyn banyosu ve gardırop yerimiz. Burası da ısı odamız arkadaşlar. Burada kombi kazan sistemimiz olacak. Kamera sistemleri, yine kat tablosu, yani istenirse diğer cihazlar için de ayrılmış tesisat yerlerimiz mevcut. Tam çıkmıyor ama salonun yarısından görüntüsü dairemizin bu şekilde olacak. Yorumlar kısmından yorumlarınızı alabiliriz dairemiz için. Siz olsaydınız ne düşünürdünüz? Tabi burada iki katlı daire de yapabilirdik. Daha büyük bir daire de yapabilirdik. Ama ihtiyacımız doğrultusunda bu kadar olması yeterli denildi müşterimiz tarafından. Biz de onların ihtiyaçlarına, isteklerine uygun bir daire çıkarmaya çalışıyoruz.
Ayakkabılık yerimiz, kapımız, giriş holümüz. İlerleyen imalatlarda yine videolarla sizlere tanıtacağız dairemizi. Hoşçakalın arkadaşlar.